Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şehmus Demir, kentteki gazetecilerle bir araya gelerek bir basın toplantısı düzenledi. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay'ın da katıldığı toplantıda Rektör Profesör Doktor Şehmus Demir çok önemli konulara dikkat çekti. Rektör Profesör Doktor Şehmus Demir, üniversitelerinin yüzünü Orta Doğu ülkelerine dönmesinin bazı ülkeler arasında büyük rahatsızlık yarattığını ifade ederek, uluslararası alandaki hareketliliklerinden ne Türkiye'nin ne de Gaziantep'in haberdar olmadığını şu sözlerle söyledi.
Toplam öğrenci sayısı 2019-20'de 797. Bu verileri görüyorsunuz. Mesela indeksli dergilerde 2019-20'de 17 tane, sonra 27, sonra 43, az önce söyledim 77 ve 127. TÜBİTAK projeleri 2019-20'de 1 tane, 2020-21'de 2 tane, 22-23'te 2 tane, 23 ve 24'te yani geçen sene 50 tane ve bu sene şu anda 52 tane projemiz var. AB projesi hiç yoktu. Geçen sene bir tane, bu sene iki tane projemiz geçti. Yabancı Diller Yüksekokulumuz da çok kaliteli bir yabancı diller yüksekokulu'na döndü şu anda ve çok kaliteli İngilizce ve Arapça hazırlık eğitimi veriliyor. Çok kaliteli dememin sebebi şu, çünkü uzun vadede üniversitenin tamamını İngilizceye çevirmek gibi bir hedefimiz var. Dolayısıyla bu altyapının çok sağlam olması gerekiyor. O altyapıyı da oluşturduk Allah'a şükür. 2019-23 dönemi etkinlik sayısı 4 yılda 47 tane. 2023 Mart 2024 Aralık dönemi 235 tane etkinlik yapılmış. Üniversitemiz 2024 yılı itibariyle Green Metric Dünya Üniversite sıralamasında 900'lü sıralarda yerini aldı bütün dünyada. Sıfır atık belgesi aldık bu sene. Mekanda erişebilirlik ödülü alan üniversiteler içerisinde şu alanların tamamında turuncu bayrak aldık. Sağlık bilimlerinde, İslam bilimlerde, öğrenci kafeteryasında, yapı işlerinde falan. Mekanda erişilebilirlik ödülü yine turuncu bayrak ve birimsel araştırma projeleri birimi, yani BAP birimi dediğimiz birimde destekler arttırıldı. Şu anda 2021 yılında BAP tarafından 7 tane araştırma projesi desteklenmeye uygun görülmüş. 2022'de 4 tane, 2024'ten bugüne, 2024 yılında bugüne kadar sadece bu sene 39 tane projeye destek verdik. Bu dersleri öğrencinin entelektüel düzeyini, kalitesini, sosyal bilimlere yaklaşımını artıracak Ve diğer öğrencilerden farklılaştıracak alanlar olarak belirlenmesine dikkat ediyoruz. Diyelim ki mesela bir acil tıpla ilgili mutlaka herkesin bilgisinin olması gerekiyor. Bu tıp mühendis de olsa, meslek yüksekokulu'nda da olsa, ilahiyatçı da olsa mutlaka bir bilgiye sahip olması gerekiyor. Veya yapay zeka ile ilgili şu anda ilahiyatçı da olsa, tıpçı da olsa, sağlıkçı da olsa yapay zeka dersini mutlaka almak zorunda. Bu dersleri zorunlu hale getirdik. Dolayısıyla mesela toplum ve kültürü anlamak diye bir ders koyduk. Toplumla ilgili, kültürle ilgili, uluslararası ilişkilerle ilgili dersler koyduk. Dolayısıyla tıp fakültesinde okuyorken tıpla ilgili bütün dersleri, mühendislikle ilgili bütün dersleri aldıktan sonra ek olarak bu dersleri almış oluyor. Dolayısıyla kendi derslerinde bir azaltmaya doğru hiçbir şekilde zaten gitmiyoruz. Teknofest başvurularımız oldu. 11 farklı kategoride 112 öğrenciyle Teknofest'e katıldık. 2024 final etabına da hak kazandık. Katılmaya hak kazandık.